Su mucizesi. Başta Buhari, Müslim, Kütüb-i Sahiha haber veriyorlar ki, Hazreti Cabir İbni Abdullahil Ensari beyan ediyor. Biz bin beş yüz kişi Gazve-i Hudeybiye'de susadık. Resul-i Ekrem aleyhissalâtü vesselam, kırba denilen deriden bir kap sudan abdest aldı. Sonra elini içine soktu. Gördüm ki parmaklarından çeşme gibi su akıyor. bin beş yüz kişi içip kaplarını o kırbadan doldurdular. Salim İbni Ebil Cad, Cabir'den sormuş. Kaç kişiydiniz? Cabir demiş ki, yüz bin kişi de olsaydı yine kafi gelirdi. Fakat biz on beş yüz yani bin beş yüz idik. İşte şu mucize-i bahirenin ravileri manen bin beş yüz kadardırlar. Çünkü fıtrat-ı beşeriyede yalana yalan demek bir meyli arzusu vardır. Sahabelerse sıdk ve doğruluk için can ve mal ve peder ve validelerini ve kavim ve kabilelerini feda edip sıdk ve hak için fedai oldukları halde hem benden bilerek yalan bir şey haber veren cehennem ateşinden yerini hazırlasın mealindeki hadis-i şerifin tehdidine karşı yalana mukabil sükût etmeleri mümkün değildir. Madem sükût ettiler, o haberi kabul ettiler, manen iştirak edip tasdik ediyorlar demektir.